Yakı, cilt üzerine uygulanan ve genellikle bitkisel özler, ilaç etken maddeleri veya doğal bileşenler içeren ağrı ve rahatsızlıkları hafifletmeye yönelik bir tedavi yöntemidir. Ne işe yarar? Vücuda dışarıdan temas ederek kan dolaşımını hızlandırır, bölgesel ısı artışı sağlar, kas gevşetir ve ağrıyı azaltır. Özellikle bel, sırt, boyun, omuz, eklem ve kas ağrılarında, romatizma, lumbago ve soğuk algınlığına bağlı göğüs ağrılarında yaygın olarak kullanılır. Faydaları: Kas gevşetici ve ağrı kesici etki gösterir. Dolaşımı artırarak dokuların iyileşmesini destekler, soğuk algınlığına bağlı şikayetlerde göğsü rahatlatır. Kolay uygulanabilir ve doğal içerikli çeşitleri bulunur. Zararları: Hassas ciltlerde tahrişe, kızarıklığa veya alerjik reaksiyonlara yol açabilir. Uzun süreli veya yanlış kullanımda ciltte yanık benzeri etkiler görülebilir. Kullanım yerleri: Bel ve sırt ağrıları, boyun tutulmaları, kas yorgunluğu, romatizmal ağrılar, eklem problemleri ve göğüs tıkanıklığı gibi durumlarda cilt üzerine yapıştırılarak veya sürülerek uygulanır. Ancak ciddi rahatsızlıkların tedavisinde tek başına yeterli değildir ve doktor önerisiyle kullanılmalıdır.